Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Değerli kardeşler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın geçen haftalar onun Risaletten önceki, doğumundan önceki cahiliye toplumlarının özelliklerinden bahsetmiştik. Sonra o Allah Resulü'nün doğumundan bahsetmiştik. İnşallah bu hafta Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gençlik evresinden bahsedeceğiz. Kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gençliğinde gerçekten bizim için ibretlerle dolu. Neden? Çünkü Resulullah Aleyhisselam cahiliye bir toplumun içindeydi. Şirkin içinde olan bir toplumun içinde yaşıyordu. Putlara tapıyorlar, küfür var, zulüm var, ahlaksızlık var. Öyle ki kardeşler, kız çocukları diri diri gömülür. Öyle ki zulüm almış başını gitmiş ve gerçekten insanların inançlarında öyle bir şirk, öyle bir küfür var ki kullar tamamıyla kullara kulluk ediyor ve Allah unutulmuştu. Böyle bir cahiliye içerisinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzereydi. O imanını koruyor, asla ama asla putlara ya da o Mekke toplumların şirkine, küfrüne asla teveccüh göstermiyor. Bilakis onlardan nefret ediyordu. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'deki cahiliye, darul küfür denilen o bölgede İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzerinde olması gerçekten de bizim için ibretlerle doludur. Öyle ki kardeşler, bilindiği üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın daha doğmadan önce babasını kaybetti. Allah Resulü sonra kimi kaybetti kardeşler? Annesini kaybetti. Sonra dedesi onunla ilgilendi ve sonra dedesini de kaybetti. Ve en son dedesi ölmeden önce kendisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı on evlatları arasında en şefkatli, en merhametli, en doğru, en dürüst olan evlatlarından Ebu Talib'e emanet etti. Ve Ebu Talip fakir olmasına rağmen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Talib'in emaneti olacak ve onun evinde büyüyecek. Ve kardeşler bakın, Allah Resulü Aleyhisselam Ebu Talib'in evinde iken onun ekonomik açıdan sıkıntı içinde olduğunu görüyor ve ondan sonra ona yardım edebilmek için Mekke'nin özellikle e, deve bakıcılığı, koyun bakıcılığı şeklinde çobanlık yapmıştır. Ondan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Aleyhisselam bu süreç içerisinde yaklaşık olarak on bir on iki yaş arasındaydı. Sonra Ebu Talip bir gün, kardeşlerim, Ebu Talip bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan E, kendisine söyleyerek ben Şam'a gideceğim, bir kafile düzenleyeceğim. Sen Mekke'de kal ve ben Mekke'nin ulu zenginleriyle beraber gideceğim. Tabi Allah Resulü'nün ağrına gider. Resulullah ondan ayrı kalmak istemez ve en sonunda Ebu Talip kardeşlerim dikkat edin. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kendisiyle beraber bu yolculuğa çıkacak. Bu yolculuk çok ilginçtir kardeşler. Tekrar söyleyelim inşallah. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam Ebu Talip'le beraber Şam yolculuğuna çıkacak. Bu bir ticaret kervanıdır. Ve bu ticaret kervanı yol almaya başlarken Busra bölgesinde, yani Şam ile Mekke arasında olan bir bölgeden geçiyor. Zaten Mekke'nin müşriklerin kervanları sürekli buradan geçer. Ve tabi Busra'dan geçen bu kafileye baktığınızda Bahira denen ve tamamıyla Rahip Bahira denen bir zat var. Ve Rahip Bahira bir kafilenin geldiğini ve bu kafileyle beraber bulutların onu takip ettiğini görüyor. Yani bir kafile gidiyor. Kafile giderken bir bulutun da o kafileden birini gölgelediğini görüyor. Oğlu Şimon'a sesleniyor. Şimon gel buraya diyor. Bu da ne böyle? Bir bulutun birinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu ancak bir peygamber alameti olsa gerek. Çünkü ben bunu Tevrat'ta, İncil'de gördüm. Bir peygamber alametinden bir alamet olduğunu çok iyi biliyorum ve bunların kim olduğunu bana öğren. Oğlu Şimon gidecek, onların Arap kabilesi olduğunu, Mekke'den Şam'a kervan için gideceğini söyleyecek. Ve sonra kardeşlerim bakın, onlar tabi kervanla giderken e, Bahira oğlunu Müslümanların yani e, Bahira e, kervana gönderecek ve kervandaki insanları e, yemeğe davet edecek. Yemeğe davet ederken kardeşler tabi bu yemek davetinde alışık bir şey değil bu. Niye? Çünkü ilk defa Bahira Mekke'nin müşriklerini yemeğe çağıracak. Ve sonra bakın kardeşler e, yemeğe davet edecekler. Hepsi bir bir Rahip Bahira'nın manastırına gelecek ve sofralar kurulacak, yemek yiyecek ama Bahira, dikkat edin kardeşler, sofranın başında oturup kendisini bulutla takip ettiği kimseyi arıyor. Sonra oğlu diyor ki e, babacım diyor, ben diyor kabilenin yanına giderken gölgede birçok bir, bir genç ağacın dibinde yaprakların onu gölgelediğini, hatta ona doğru yayıldığını da gördüm. Bunu da oğlu babasına haber verir. Ve sonra kardeşler yemek sofralar oturtulur. Bahira bakmaya başlar.
Acaba hangisi peygamber alameti taşıyor? Ama hiçbirinde peygamber alametini göremiyor. Bakıyor yine bulamıyor ve ondan sonra Mekke'nin müşriklerine diyor ki peki diyor sizden geride kalan şu davetimize gelmeyen biri var mı? Onlardan biri diyor evet diyor. Ebu Talib'in oğlu diyor. Muhammed diyor. Biz onu geride bıraktık. Onu biz getirmedik. Neden getirmediniz? Çünkü o bizim develerimize baksın diye biz onu geride bıraktık. Ve Rahip Bahira diyor lütfen onu da getirin. Tabi bunu duyunca Rahip Bahira'nın vücudu titremeye başlıyor. Çünkü onun o olabileceği çok e, açıdan anlayabiliyor. Ve sonra Resulullah Efendimiz o genç yaşıyla o manastıra girerken gerçekten de Rahip Bahira'nın bu sefer vücudu tam titremeye başlıyor. Ve ondan sonra ondan çok ciddi anlamda alametler görüyor. Ve bakın kardeşlerim, Rahip Bahira Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına gelir. Onu baştan aşağı süzmeye başlar. Onun yüz rengine bakar, gözüne bakar, kulaklarına bakar ve Tevrat ve İncil'de yazılı olan peygamberlik mührünü de arar. Ve ondan sonra ona bazı sorular sormaya başlar. Tabi Resulullah Efendimiz sofraya oturur, yemek yedikten sonra bu gerçekleşir ve ondan sonra Rahip Bahira Resulullah'a der, bana Uzza'dan, bana Lat'tan yani Mekke müşriklerinin taptığı putlardan haber ver. Resulullah diyor ki ben diyor şu alemde kendisinden nefret ettiğim kadar bu putlardan nefret ettiğim başka kimseler yok diyor. Ondan sonra Allah Resulü Aleyhisselam'ın uykusunu, göz rengindeki kırmızılığı, ondan sonra Mekke müşriklerini, İbrahim Aleyhisselam'ın ve geçmiş Nebi ve Resulleri anlatmaya başlar. Ne zaman ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam oraya gelen Mekke'nin müşrikleri gibi müşrik olmadığını, Hanif İbrahim dini üzere olduğunu gördüğünde hemen belindeki mührü aramaya başlar. Ne zaman ki izin alır ve belindeki mührü görür görmez yumurta büyüklüğünde, küçük kuş yumurta kuş yumurta büyüklüğünde mührü görür, oradan öper ve ondan sonra Ebu Talib'i çağırır. Ebu Talip ona sorar. Bu senin oğlun mu? O diyor evet diyor, hayır diyor, bu senin oğlun olamaz diyor. Çünkü diyor bizim kitaplarımıza göre onun onun babası kendisi doğmadan önce ölecek diyor. Ebu Talip diyor doğru söyledin. Ben onun amcasıyım ve o doğmadan önce öldü. Sonra diyecek, ona diyecek, peki annesi hayatta mıdır? Hayır diyor, hani annesi daha yeni öldü diyor. Ha işte şimdi doğruyu söyledin. Çünkü kitaplarımızda o genç bir çocuk iken annesinin öleceğiyle ilgili rivayet var diyor. Ve ondan sonra diyor onun diyor iki omuzu arasında bir diyor peygamber mührü var diyor. Ve ben o mührü de gördüm diyor. Ondan sonra Rahip Bahira kardeşler Ebu Talib'e tavsiyede bulunacak. Ona diyecek ki ne? Sakın Şam'a gitmeyin. Çünkü benim bu çocukta gördüğüm peygamberlik alametlerini eğer Yahudiler görürse onu mutlaka öldürecektir. Mutlaka onu kötü ve ona istenmeyecek şeyler yapacaktır. Çünkü onlar kendi kavmi dışında başka bir peygambere tahammül etmezler. Ey Ebu Talib, bu çocuğu al götür, çünkü bu alemlere rahmet olarak gönderilen ve bizim kitabımızda son peygamber olan Muhammed Aleyhissalatu vesselam'dır diyecek. Ve ondan sonra kardeşlerim, Ebu Talip ve onun içerisindekiler, o kafilenin içerisindeki birçok kimse bu meseleye şahitlik eder. Birçokları şok geçirecek. Özellikle Rahip Bahiran'ın Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a ilgi göstermesi, onun etrafında dolaşması, yemek yerken kendi kendilerine konuşuyorlardı. Bu rahip Muhammed'den ne istiyor? Neden sürekli onun etrafına dolaşıyor? Ve neden sürekli Ebu Talib'le konuşuyor? Diyerek dedikodu da yapmaya başlıyorlardı kardeşler. Ve bakın kardeşlerim, Rahip Bahira tavsiyesinde asla Şam'a gitmemesi gerektiğini, Busra'da kervanını döndürüp malını satsın ve Şam'dan, yani Busra'dan tekrardan Mekke'ye dönmesini isteyecek. Ve nitekim Ebu Talip bu öğütü alacak ve ondan sonra kardeşler kendisi Mekke'ye doğru ilerleyecek. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle bir olayla karşılaştığında Mekke müşrikleri bu meseleden haberdardı. Bir rahmet gereği Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik sürecinde onlar bu meseleyi hatırlasınlar şeklinde bir rahmet gereği olarak böyle bir olay yaşamalarına rağmen Allah Resulü peygamberlikten sonra ilk onlar tarafından reddedilmeye başladı. İşte Resulullah Efendimiz bu gençlik süreci içerisinde şöyle bir özellik daha var kardeşlerim. Kendisi Mekke'de iken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam henüz genç bir yiğit, otuz yaşlarında kardeşlerim ve o gün Mekke'de kardeşlerim zulüm üstüne zulüm var. Güçlü zayıfı eziyor, zengin fakiri sömürüyor. Her alanda tamamıyla kötülük var ve insanların mal, can, din, nesil, akıl gibi emniyeti söz konusu değil. İşte bir gün Zebid kabilesinden bir tacir Mekke'ye gelir. Çok ilginç kardeşler. Bu aslında Mekke toplumunun zulmünün boyutunu gösteriyor. Mekke'ye gelecek bu tacir ve bu tacirin kardeşlerim malını, mülkünü ve aynı zamanda kızını kardeşlerim bir kimse. Kim bu kardeşlerim? As bin Vahil Es-Sehim denilen bir adam bu tacirin malına el koyur ve kızına da el koyuyor.
Öyle ki hiçbir para da vermiyor, kandırıyor, malı alıyor, vereceğim diyor ama vermiyor. Sonra Zebid kabilesinden bu tacir adam Teym oğullarına gidiyor, birçok Huza kabilesine gidiyor, birçok kabileye gidiyor, yardım istiyor. Bana yardım edin. Benim kızımı aldılar, benim malımı mülküm benden aldılar, bana yardım edin diyecek. Ama kimse ona hiçbir şekilde cevap vermeyecek. Kimse ona yardım etmeyecek. Kimse onun zulmünün engel olmasında rol oynamayacak. Ve sonra bu tacir Ebu Kubeys denilen bir tepeye çıkacak. Orada kardeşler düştüğü belanın, düştüğü zulmün, kötülüğü bir şiir şeklinde kardeşlerim, bir şiir şeklinde onu nidalı bir şekilde gündeme getirecek ve o an o şiiri duyanlardan birçok kimse bu meselede bu adama yardım edecek. İbn-i Hişam, İbn-i Hisak'tan naklediyor. Diyor ki bir anlaşma yapmak üzere Kureyş kabileleri birbirlerine davet ettiler. Abdullah bin Ced'an'ın evinde toplandılar. Abdullah İbni Ced'an şerefi, büyüklüğü ve şanından dolayı onun evinde toplanmışlardı. Haşimoğulları, Muttalip oğulları, Esed oğulları, Zuhre oğulları, Teyim oğulları ve daha birçok kabile bir araya gelmişlerdi ve yemin etmişlerdi. Ne üzere yemin etmişlerdi kardeşler? Onlar şunun üzerine yemin etmişlerdi. Bir daha Mekke'de kim zulüm yapar, kim bir başkasının hakkını gasp eder, kim kötülük yapar, kim başkasına her alanda kötülüğe sebep olacaksa biz bir araya gelecek ve bu zulmü durduracağız. Yani kardeşler buna ne anlaşması deniliyor kardeşler? Tarihte buna Hilful Fudul, yani Faziletler Paktı. Başka bir ifadeyle Faziletler Derneği adı altında kardeşler bir araya gelecekler ve insanlar zalimleri durduracaklar, kötülük yapanları durduracaklar, haksızlığı durduracaklar. Yani zalimin, zalimin zulmünü durdurup mazlumun yanında olacaklar kardeşlerim. İşte kardeşler böyle bir olayda ilk yaptıkları şey neydi kardeşler? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam de aynen bu kurumda, bu işte görev alıyordu. Ve bakın kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasıyla beraber kendileri gidiyor As bin Vail Es-Sehm'in evine gidiyor. O Zebid kabilesindeki adamın malını da alıyor, kızını da alıyor. Öyle ki bu ahlaksız adam onlara Resulullah Efendimizin ve o e, Hilf-i Fudul'daki adamlara diyor ki bari bırakın şu kadınla ilgim olsun diyecek. Hayır diyor, asla izin vermeyecek ve malını da alacak, kadını da alacak ve adama teslim edecekler. İşte kardeşler Buhari'nin rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü diyor ki ben diyor Abdullah bin Ced'an'ın evinde yapılan bir anlaşmada hazır bulundum. Böyle bir toplantıda hazırda bulunan benim için kırmızı develere sahip olmamdan daha sevimlidir. İslam'dan da İslam'dan sonra da böyle bir anlaşmaya davet edilsem mutlaka icabet ederdim diyerek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aslında bize dersler veriyor. Kardeşler düşünün, cahiliyenin içerisindeyiz ve bugün tamamıyla toplum olarak tam da bir cahiliye yaşıyoruz. Ve bugünün Mekke toplumuyla bugünün toplumu arasında kıyaslama yaptığımızda şuna emin olun ki kardeşlerim, bugün tamamıyla derin bir cahiliyeti yaşıyoruz. İşte bakın kardeşlerim, Hilful Fudul, Resulullah Efendimizin içinde bulunduğu, amcasının içinde bulunduğu e, bu pakt yani derneğin içerisinde bizim ibretle alacağımız dersler var. Mesela birincisi ne kardeşler? Birinci ders, ister Darul İslam'da olsun, ister Darul Kufur'da olsun, cahiliye yönetiminde olsun, mutlaka müminler, mümin olmasa bile müşrikler mutlaka adaletli olmalı, dürüst olmalı, zalimleri durdurmalı, mazlumların hakkına sahip çıkmalı, bir beraberlik içinde olmaları lazım. Nitekim Allah Kerim kitabında ne diyor? وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا ثُمَّ يَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Sakın zalimlere meyletmeyin, sonra ateş size dokunur ayeti bunu delillendirmektedir. İkincisi kardeşler, bu Hilful Fudul, zalimi durdurma e, derneğini e, ikinci önemli ders kardeşler, mazlum birinin zalimden kurtarmak, hakkını alabilmek için adaletli, hakkaniyetli, doğru, dürüst insanlara başvurmanın da caiz olduğunu ortaya koymaktadır. Üçüncüsü, günümüzde Müslümanlar zalim olan kimselere karşı olmalı ve mazlumların yanında olması lazım. Allah Resulü hadiste ne diyor? Men ra'a minkum munkeran felyugayyiru biyedeyhi fe in lem yestedi' fe bilisani fe in lem yestedi' fe bikalbi zalike ad'aful iman. Kim bir kötülük görürse, gücü yetiyorsa onu diliyle yapsın. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle onu değiştirsin. Eğer buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle buna buğz etsin bu kötülüğe. İşte bu da imanın en zayıfıdır. İşte bu açıdan kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala o gün nebisini gerçekten hazırlamakla beraber Resulullah Aleyhisselam daha peygambere gelmeden önce gerçekten de o gün İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzere hakkın yanında, doğrunun yanında, adaletin yanında ve aynı zamanda cahiliyet döneminde nerede bir iyilik varsa, nerede bir değer yargısı, doğru bir değer yargısı varsa, nerede güzel bir dayanışma, yardımlaşma varsa orada bulunarak her zaman kötülüğün, zulmün, şirkin karşısında olmuştur. İşte bu yönde kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize böyle bir miras bırakmıştır. Yine bakın kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gençliğinde gerçekleşmiş bir olay daha var. Ficar Savaşı. Bu nedir kardeşlerim? Ficar Savaşı şu şekilde gerçekleşiyor. Bir gün Mekke'nin dışında Ukaz denilen bir panayır düzenlenecek. Nedir bu panayır kardeşler? İşte Mekke'nin müşrikleri ne kadar malları, mülkleri, tacirleri varsa bir pazarda bir araya gelirler ve kendi aralarında ticaret yaparak bir pazar kurarlar. İşte böyle bir e, pazar yerinde Kureyşlilerin Kinane ile yaptıkları ittifaka karşılıkta bunlara karşı Kays ve Aylan kabileleriyle ittifak ediyor ve orada bir savaş meydana geliyor. Öyle ki bu savaş dört yıla yakın sürüyor ve bu savaşta kardeşlerim onlarca insan ölüyor. Ve ondan sonra bu savaşın sonucunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu savaş sürecinde amcasına ok taşıyordu. Onlara karşı savaş sürecinde ve bu savaşın bitiminden sonra kardeşlerim bu Kureyş'in yenmesiyle Kureyş ölülere diyet verme karşılığında sulh gerçekleşiyor ve pazar bu yönde tekrar açılıyor ve insanlar tekrardan her yıl bu pazarlara giderek orada tamamıyla kendi işlerini yürütüyorlardı. İşte o gün onlar Eşhur Hurum denilen, yani Kur'an'ın gündeme getirdiği haram aylar dediğimiz dört ay var kardeşler. Bu hangi aylar? Zilkade, Zilhicce, Recep ve Muharrem ayları. Bunlar haram aylardır. Bu aylarda savaş olmaz. Bu aylarda ölüm olmaz. Bu aylarda kan dökülmez. Bu aylarda zulüm, kötülük asla olmaz. İşte bu Eşhurul Hurum denen ayda bile e, böyle olaylar oldu, böyle zulümler oldu ve Allah Resulü Aleyhisselam Ficar Harbi'nde bulundu ve Ficar Harbi'nde Allah Resulü amcasına ok taşımıştır. Kardeşler, e, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artık yavaş yavaş kırk yaşına yaklaşacak ve yaklaşık otuz beş otuz altı yaşları arasındayken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'de bir hakemlik olayı yapacak. Bakın kardeşlerim, olay şu şekilde gerçekleşiyor. Daha önce Kabe yanmıştı ve sonra Mekke'de öyle bir sel akmıştı ki o Kabe'nin duvarlarını yıkmakla beraber birçok zarar vermişti. Sonra Mekke'nin müşrikleri bir araya geldi ve dediler ki gelin hep beraber Kabe'yi tekrar onaralım. Ama onlar korkuyorlardı. Niçin korkuyorlardı? Çünkü bu Allah'ın evidir. Eğer biz Allah'ın evini yıkarsak, onarmak için yıkarsak acaba Allah bizim belamızı verir mi? Bize bir musibet gelir mi? Bundan korkuyorlardı. İşte bunların arasında kardeşlerim e, Mughire bin Şube diye biri vardı. Ve bu, bu dedi, Mughire bin Velid, geri alıyorum. Mughire bin Velid diyor ki Allah diyor ıslah edenleri sever diyor. Biz ise ıslah edicileriz. Ve ondan sonra kardeşlerim Mekke'nin bütün kabileleri bir araya geliyor. Herkes kendine bir iş bölümü yapıyor. Ve herkes sorumlu olduğu yeri onaracak. Şöyle bir şart koydular. İçki, Kumar, zina ve ne kadar benzeri haram gelirler varsa asla bu haram gelirlerle bu Kabe inşa edilmeyecek. Sadece ve sadece helal parayla bu Kabe inşa edilecek diye şartı ortaya koydular. Ondan sonra bu şartın sonucunda kabileler gelecek, Kabe'yi onarmaya başlayacaklar. Kabe'yi onar, onarırlar kardeşlerim. Hatta e, gelen rivayetlerde Mekke'nin sahillerinde bir gemi batmış ve orada kerestelerin sapasağlam olduğu haberi geliyor. Mekke'nin müşrikleri o keresteleri getirecekler ve orada Kabe'nin onarımı için kullanacaklar. Tabi kardeşler, Kabe onarılacak. Kabe'nin her şeyi tamam. Sıra Hacer-ül Esved'in Kabe'nin tam İbrahim makamının üstüne konulacak. Ama gel gör ki kabileler birbirine giriyor. Niye? Diyorlar ki bu şeref bize ait. Her bir kabile diyor bu Hacer-ül Esved'i biz koyacağız. Çünkü Hacer-ül Esved Allah katından cennetten indirilmiş bir taş olduğu için ve bu taşın değerini bildikleri için bizim şerefimiz daha üstündür. Biz bu taşı koyacağız. Ve bunlar yaklaşık dört beş gün boyunca tartışırlar. Neredeyse savaşacaklar. En son bunlar arasında en yaşlı, sözü dinlenilen en yaşlı adamlar diyecek ki ne? Hayır. Kim şuradan Mekke'nin şu Yemen kapısından girer ve görünürse o bu meselede bizim için hakem olacak. Allah'ın takdiriyle kardeşler bu kapıda görünen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olacak. Ne zaman ki onlar Resulullah'ı gördüğünde hep bir ağızla tamamıyla Muhammedül Emin diyerek sevinecekler. Sonra Allah Resulüne olayı anlatacaklar. Allah Resulü diyecek ki bana bir sergi getirin. Sergi dediğiniz bir bez, sofra var ya, bez, bez getirin diyecek. Getirecek ve ondan sonra her bir kabilenin e, serginin bir ucundan tutmasını isteyecek. Tutacak ve Hacer-i Esved'i o serginin ortasına koyacak. Kaldırın diyecek. Herkes kaldıracak kardeşler. Ondan sonra kaldıracak ta ki Hacer-i Esved'in konulacak yere kadar. Ondan sonra Allah Resulü mübarek eliyle alıyor. Hacer-i Esved'i oraya koyuyor ve bu şekilde kardeşlerim Hacer-i Esved konuluyor ve Mekke müşrikleri bu e, fitneden kurtuluyorlar ve Resulullah Efendimizin bu hakemlik olayında ortaya koyduğu adaletli ve zekice planına karşılık Resulullah Efendimiz onlar karşısında daha fazla takdir kazanmış oldu. İşte bu yöne değerli kardeşler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizim için örneklerle dolu. Biz Müslümanlar olarak Mutlaka Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını öğreneceğiz, onunla amel edeceğiz ve bu din için bir şeyler yapmak noktasında rol oynayacağız. İşte bu yönle kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke toplumun içinde ahlakıyla, edebiyle, emin oluşuyla örnek bir insan olmakla beraber aynı zamanda insanlar tarafından sevilip kendisine birçok şeyin emanet ettiği kimsedir. O daha peygamber olmadan önce kimisi ticaret için bir yere, yere gidecek, karısını kızını Resulullah'a emanet ediyorlar. Malını mülkünü Allah Resulüne emanet ediyorlar. Ey ya Resul, ya ey Muhammed, aha kızım sana emanettir. Aha oğlum sana emanettir. Göz kulak ol şeklinde Allah Resulü Aleyhisselam'ı emanetçi olarak tayin ediyorlardı. Hatta hatırlarsanız Ebu Cehil, o Mekke'nin müşrikleri karar kılmışlardı. Darül Nedve'de her bir kabile bir araya gelecek, ortak kararla her kabileden birer asker seçilecek, Resulullah'a suikast düzenlenecekti. Ama bu suikast içerisinde tamamıyla Allah onların planını alt üst edince Efendimiz Aleyhisselam Ali diyor ki, ey Ali diyor, ben hicret için Medine'ye gidiyorum. Şu gördüğün bütün emanetler şu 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 Mekke müşriklerinin emanetidir. Onları ver ve biz de bizim arkamızdan Medine'ye hicret et diyecek. İşte bu gerçekten de Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatıydı. O yüzden kardeşlerim, biz hangi zaman diliminde olursak olalım, hayatımızda adalet olmalı, hak olmalı, dürüstlük olmalı, erdemlilik olmalı. Her şeyden önce kardeşlerim, imanla beraber ahlakı birbiriyle tamamıyla bir arada getirmemiz lazım. İşte bu yönle kardeşlerim, Allah izin verirse haftaya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın artık vahiy ile başlangıcıyla ilgili e, e, sohbetimiz olacak. Tabi bu vahiy ile ilgili başlayacağımız bu ders e, hem siyasi hem hareket metodu açısından hem de güncel açıdan cevaplandıracak nitelikte olacak. O yüzden ben makaleleri çok kısa tutacağım ve dersleri elimden geleni otuz otuz beş dakika arası yapacağım ve bu şekilde daha verimli olsun diye inşallah bölümlere ayıracağım. Ahiru da'vatuna elhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevassav bil hakki ve tevassav bis sabr.